Temin edecek olan, kendisine güvenip, dayanıp, kendisinden yardım beklediği evet, anasını babasını kaybetmesidir. Bu zahiri yetimdir. Bir de manevi yetim var. Manevi yetim de aynı şekilde aslında analar, babalar eğer müminseler manevi olarak da analık, babalık yapmaları gerekir. Kendi evlatlarına manevi olarak da ana baba olmaları lazım. Yani onların ihtiyacını temin etmeleri lazım. Hem aklını doyurması lazım, kalbini doyurması lazım, gönlünü doyurması lazım. İlimle, hikmetle, marifetle, imanla, aşkla, muhabbetle doldurması gerekir. Gönlünü, aklını, kalbini. Eğer bunu yapamadıysa manevi olarak çocuk aç kaldı. Bu manevi açlık zahiri açlığa da benzemiyor. Zahiri açlığın sonucu nedir? Açlıktan ölmesidir, dünya hayatının bitmesidir. Ama manevi olarak eğer açlıktan ölürse ne olur? Ebedi hayatını kaybeder. Ebedi hüsrana uğramış olur. Onun için nasıl ki zahiri olarak ana baba çocuğu büyütüyorsa, kendine göre öğretmeye, yürütmeye, ayakta durdurmaya, rızkını kazanması için, onun için fedakarlık yapıyor, çaba gayret sarf ediyorsa, aynı şekilde manevi olarak da çabasını, gayretini sarf etmesi gerekir. Bu yeterli olur mu? Yeterli olmaz tabii ki. Ona manevi bir ana baba gerekir. Bu ana baba, evet, mürşid-i kamildir. Ona Rabbini tanıtacak, marifetullah'a erdirecek, hakkı, hakikati olduğu gibi gösterecek, Allah'ın ayetlerini ona okuyup beyan edecek. <clears throat> Nefsini temizleyip, tezkiye edip, güzel ahlaka, Resulullah Efendimiz'in ahlakına büründürecek. Onu Allah'a yaklaştıracak. Allah ile onun arasındaki nefis perdesini kaldıracak. Bir anaya, bir babaya ihtiyaç vardır. Manevi ana babaya ihtiyaç vardır ki Mürşid-i Kamil bu konuda hem ana hem babadır. Onun için ana zaten Mürşid-i Kamil'e baba demesinin sebebi de budur. Eğer ana baba gerçekten eğer müminse, Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu, kendinizi ve ehlinizi yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten koruyun dedi. O zaman ehlini koruyacak ki analığını yapsın, babalığını yapmış olsun. Yok, sadece dünya hayatını düşünüyorsa, onun manevi tarafını yetim bıraktı. Kendisi onu yapamıyorsa, yapabilene, yapanlara ne yapması lazım? Teslim etmesi lazım. Nasıl ki zahiri olarak çocuğunu dünyasının hesabını yapıp rızkını temin etsin diye okula gönderiyor yıllarca. Okula gönderirken de her türlü zahmete katlanıyor, fedakarlık yapıyor. Sadece dünya hayatını kazansın diyedir. Aynı şekilde ebedi hayatının da hesabını bu şekilde yapması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yapmazsa ne olur? Evet, yetim kaldıysa onu manevi olarak ona öğreten, onu Allah'a taşıyan, marifetullah'a erdiren, aşkı, muhabbeti veren biriyle beraber etmezse manevi olarak onun ölümüne sebep olmuş olur. Analığını, babalığını da yapmamış olur, onu ateşten de korumamış olur. Bu ateş görünüyor zaten. Bu ateş nefis ateşidir. Nefis cehennemdir. Nefis evet, cehennemdir. Cehennemin içinde kendisine azap eden canavarlarla doludur. Hayvanlarla doludur. Bütün hatalar, kusurlar, yanlışlar, küfürler, şirkler, cinayetler, zulümler hepsi onun eseridir. Hepsini nefis yapıyor. Kendisi kendini Allah'a şirk koşuyor, ilahlık iddia ediyor, Rabbini dinlemiyor, onu ciddiye almıyor, ilah benim diyor ve gerekeni yapıyor. O insanın gönlünü cehenneme çeviriyor. Onu canavarlaştırıyor. O kullanıyor, o nefis kullanıyor. Onun akıl hocası da iblistir, şeytandır. Şeytan ona neyi yap dediyse, senin için ne güzeldir dediyse öyle yapıyor. Onun için mutlaka nasıl ki analar babalar zahiri olarak çocuklarını düşünüyor, hesabını yapıyor. Onlar kazansın istiyorsa, rahat etsin istiyorsa, bu zahiri tarafı analığını, babalığını yapıyor. Bir de manevi olarak analığını, babalığını yapmaya çalışması gerekir. Onları ateşten, nefis cehenneminden kurtarmaları gerekir. Kurtuluşları için ne gerekiyorsa onu yapmaları lazım. Nasıl ki cehaletten kurtulsun diye okutuyorsa, güzel bir meslek sahibi olsun diye her türlü fedakarlığı yapıyorsa, dünyasını kazansın diye, eğer ahiretinin de hesabını bu şekilde yapmıyorsa, o ahirete iman etmemiştir. O sadece gördüğüne iman ediyor, dünyaya iman ediyor. Dolayısıyla çocuklarını da anasız ve babasız bırakmıştır, yetim bırakmıştır.